Bursada bugünden herkese merhaba. Türkiye'de yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Biz de Bursada Bugün ekibi olarak Bursalılara parti afişlerinin kararlarını değiştirip değiştirmediğini sorduk. Hep birlikte izliyoruz. Partilerin e, seçim afişleri, aday tanıtım posterleri kime oy vereceğini değiştiriyor mu?
Bence değiştirmiyor. İnsanlar zaten beynine yer etmiş kime vereceğini. İsrafımız. İsraftan başka hiçbir şey değil. Ekmek elden, su gölden, bizim vergilerimizde, kağıtlar yerlerde, resimler resimlerde. Yani bence değiştirmiyor hiçbir şeyi.
Hayır. Benim kararım belli. Evet.
Ne
Kararımız belli yani, afişlerle ilgilenmiyorum.
Yok, değiştirmiyor. Kesinlikle değiştirmiyor. Bana göre tamamen israf bir durum yani. Ha, reklam olayı için derseniz onu bilemiyorum ama benim fikrimi değiştirmiyor.
Yok, hiç değiştirmez. Kirlilik bu ya. Mesela şurada şu kirlilik yani. Şunlar müzikleri sus. Kıstılar ya şu anda. Müzik sus. Daha çekici, daha cez, cazip, daha etkin olabilir. Kirlilik ya. Şuradan girmeye insan iğreniyor ya. O oraya aç, o oraya aç.
Değiştirmiyor tabii ki. Boşuna masraf yaptıklarını düşünüyorum. Sonuçta bu masraflar devletin bütçesinden çıkıyor. Zarardan başka bir şey değil. Karar değiştirmekte de yöntem değil. Asılan parklar, pankartlar karar değiştirmez. Mecliste konuşmalarınıza, halka seslenmenize biraz daha dikkat ederseniz, ülkenin çıkarları için çabalarsanız daha memnun olurum.
Yok, değişmiyor. Yok, değişmiyorum. Aynı parti.
Yok, değiştirmiyor. Asla. Aynı neyse o yapıyorsun. Ben de çok kızıyorum bu kadar masrafa.
Hayır.
Yok, değişmiyor. Yok. Değiştirmiyor.
Tabii düşündürüyor.
Yok. Hayır, getirmiyor. Değiştirmiyor. Ne afiş ne broşür değiştirmiyor. Çok gereksiz masraf yani şu kadar devasa afişler. Bir de seçimlerden sonra bunların çöpü de bize kalıyor. Sokaklarda kalıyor.
Bir arkadaşım vardı, bana ne söyledi biliyor musun? Eğer bir ülkeye gidersen o ülkede şu büyük büyük afişlerde boy boy fotoğraflar görürsen o ülkenin yönetimi anormal bir şekilde işliyor. Ee, üçüncü sınıf ülkelere gittiğiniz zaman her yerde böyle boy boy büyük e, yöneticilerin, ya bugün muhtarların bile koca koca duvarlara fotoğraflarını vuruyorlar. Yani bu bana saçma geliyor. yirmi beş senedir yurt dışında yaşıyorum. Gittiğimden beri beş çeşit, yani beş tane birbirinden değişik yönetimle tanıştım. Geldi, solcu gitti, sağcı geldi, sağcı gitti, ılımlı geldi, ılımlı gitti, muhafazakar geldi. Yani insanlar oralarda ben fark ettim, ee, İdeolojiye ya da düşünceye bağlı değil de bir ön araştırma yapıyorlar. Solcu bile olsa eğer karnını doyuracak kişinin e, muhafazakar bir yönetim olduğunu yani kanaatine varırsa o oyunu o yönetime kullanıyor. Bak görüyor musunuz? Çok anormal şeyler dönüyor burada. Hepsi birbirine yapışık, hepsi bir de birbirinden e, gürültülü bir şekilde ne dedikleri ne çaldıkları bile anlaşılmıyor. Çok sağlıklı değil bu.
Kızım kim köylüyü düşünüyorsa, yetişemedim yerde yetişiyorsa ben onu desteklerim.
Yok, değiştirmiyorum.
Yok, kesinlikle değiştirmez. Vereceği yüzde doksan belli olur yani.
Değişmiyor, değişmiyor. Bütün yabancı insanlar doldurdu buraya. Gençlerimize iş kalmadı. Hiç, hiç değişmiyor.
Değiştirir.
Yaşam koşullarına göre e, hayat tabii zorlaştı ama felsefe değişmez yani. Hükümetin de yaptığı bundan daha iyisi olmaz yani. E, insanların e, şartlarında emekli maaşı çok düşük. Buna bir iyileştirme yapmaları gerekir.
on bin lira para. on bin lira para çocuğa çerez parası olmaz, çerez parası. Bu arada vicdansızlık olmaz, tamam mı?
Hayır, değiştirmez beni. Aklım fikrim ne derse yirmi senedir AK Parti'ye verdim, şimdi vermiyorum, Refah Partisi'ne vereceğim bunu.
Değiştiriyor. Ben AK Partiliyim ama değiştiriyor. Çünkü emeklilere bir şey vermedi.
Güzelim, kirlilikten başka bir şey yok hayatım. Hiç yani bana göre değiller. Daha da israf, millete zulüm, başka bir şey var mı? Yok.
Daha fikrim değişmedi ama zamana bırakıyorum bakalım inşallah.
Allah ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
İyi gitmiyoruz yani. Bu partiler böyle kime oy verebileceğimizi bilmiyoruz. Şu an Ali Nur Aktaş var. Arabalarda afişler boşuna yani, yazık günah, bir dünya para veriyorlar. Kimin paralarını veriyorlar? Bizim kendi paralarımızı veriyorlar. Yani yabancı ülkelerde hiçbir tane afiş basmıyorlar ama kime oy vereceğini biliyorlar yani. Her şey bizim elimizde.
Vallahi beni hiç ilgilenmiyorum afişlerinden. Hatta e, birisi kornaya bassa bir dünya ceza yazıyorlar ama akşama kadar milletin kafasını ütülüyorlar.
Biz de afiş istemiyoruz. Bizim paralarımızla afiş basmasınlar yani. Boş, bunların hepsi boş yani.
Bir de şunu söyledim, geçen dönem Geçen dönem Tayyip Erdoğan'a verdim oyumu.
yani.
Sebebi de bu af çıkartacaktı. Söz vermişlerdi. Sözünde durmadılar ama bu sefer şeye vereceğim e, oyumu. Bozbey, Bozbey'e vereceğim. Yazık günah, bak ben elli iki yaşındayım, balon satıyorum ya. Benim bir tane dikili ağacım yok. Yani bir de şunu satarken bir de zabıtalar izin vermiyor yani. Kardeşim gidin de Suriyeliler sokağın ortasına tezgah açıyorlar. Adamlar bir şey demiyor.
Çarşamba.
Biz havada geziyoruz. Hemen buraya gel, ceza. Ceza ceza. Bu nedir ya?
Ya tedirginiz tabii, bilmiyoruz kime vereceğim. Şaşırdık artık hani. Kime verelim?
Hayır.
Değiştirmiyor.
E tabii insan sinir olunca e, psikolojik olarak e, vereceği halde vermeyeceğim diyebiliyor. E, bunları abartı olursa da vermiyor insan yani. Son sandıkta doğan aklına geliyor. Ki zaten şu an Ramazan'dayız, oruç var. İnsanlar zaten bir e, geçim derdine düşmüş, iftar derdine düşmüş. Bir de bunların e, unharca yaptığı masraflı şeyler insanların psikolojisini bozuyor. Bu sefer de fikirler değişebiliyor. Bence değişir. Çünkü gerçekten aşırı bir israf var. İnsanlar şu an zaten zor durumda. Bir de bunların aşırı israfını görünce e, doğal olarak fikir de değişir, sinir olur. Vereceği halde vermez adam. Şahsen ben öyleyim.
Biraz önce arkadaşla onu konuşuyorduk.
Evet, değiştirmiyor yani hiçbir şekilde yani.
O bayrakları gördük orada. O bayraklara bakarak oy vermiyoruz ki biz zaten.
Evet ya.
Zaten her şeyde bir değişim şart. Onlarda da değişim şart bize göre yani.
Evet yani hepsi külfet bizce yani bence de yani.
Halkın cebinden çıkıyor. Onların cebinden çıksa onu yapmazlar onlar da.
Yani baktığın zaman evet.
Halkın da cebinden rahat, çıktığı için rahatla yapıyorlar yani.
Evet yani. Aynı arkadaşım gibi düşünüyorum. Her yer bayrak, her yer kağıt, yerlerde, her yerde.
Ama emekliye para vermeye bulamıyorlar.
Evet yani. Evet.
Emekliye gelince para yok.
Kimin resmi olursa olsun benim düşüncem kafamda da bir düşünce varsa zaten yani vardır yani belirli bir düşünce. Yoksa ben bayrağa bakarak, birinin resmine bakarak şey ona oy vermiyorum. Yaptıklarına bakarım, düşüncelerine bakarım. Faydaya bakarım, insanlara faydasına bakarım, odur yani. Yoksa kişinin şekli şemali değiştirmez onu yani.
Değiştirmez. Devam. Benim için fark etmiyor.
Vallahi hiçbirine de oy vermem. Hiç oy kullanmam.
Değiştirmiyor. Sadece kuru gürültü bize.
Şimdi çevreye de düşünmeleri gerekiyor. Mesela benim torunum uyanıyor onların sesine, kızıyorum ben.
Valla biz eskiden evet AK Parti'ye oy veriyorduk. Şu an e, Refah Parti'ye vermeyi düşünüyoruz. Masraf yani neden onlara vereceğini olmayan insanlar var. Onlara yardım etseler daha güzel olur. Boş boşuna masraf yani devletten, bizlerden, vergilerden kesiliyor.
Hiç değiştirmiyor. Tam tersi şey, tepki yapıyor. Yani hiçbir etkisi olmuyor.